Sokağa çıkmak üzere. İşte bakın, hepsi sokağa çıkmak üzere. Hepiniz ayrı duygulardan, ayrı düşüncelerden kopup geldiniz. Bir birlik oldunuz karşımızda.
Ben Melis, Ankara Güzel Sanatlar Lisesi tiyatro bölümünde okuyorum. İlkokulu Erzurum'da okudum. Çocukluğum Erzurum'daydı. Ee, devlet tiyatroları oyun çıkarıyordu ama çocuk oyunları kısıtlıydı. O yüzden aynı oyuna yedi defa gitmiştim. Çünkü başka oyun olmadığı için ve tiyatro sevdamı durduramadığım için sürekli aynı oyuna gidiyorduk. Yürüyen Taşlar oyununa yedi defa gittim. Hiç sıkılmadan her seferinde ayrı bir mutluluk ve hevesle izliyordum. Bu bölüm iki bin yirmi iki yılında açıldı. Ee, internetten olsun, sosyal medyadan olsun sürekli takip içindeydim Güzel Sanatlar Liselerini. Ee, tiyatro bölümünün açılacağının ilanı verildiğinde de hemen hazırlanmaya başladım. Bu süreçte annem her zaman yanımda durdu, bana destek oldu. Sürekli beni buranın sınavlarına hazırladı. Ee, diksiyon derslerimde, konuşmamda, tiyatro tarihinde ilk defa böyle bir ders aldığım için zorlanıyordum. Bana çalışmam konusunda, nasıl çalışmam gerektiği konusunda çok yardım etti.
Abi herkes buluşmadığını getirmiş.
Tiyatro bölümünde en sevdiğim dersler hareket ve oyunculuk dersleri. Hareket dersinde mesela vücudumla kendimi ifade ederken, e, oyunculuk dersinde de başka bir role bürünüp orada kendimi başka biri olarak ifade ediyorum. Bu bence çok mükemmel bir şey. Müzik ve dans da tiyatroyu destekleyen sanat dallarından biri. Bence herkes ilgilenmeli bu dal, e, dallarla. Çünkü çok destekliyor ikisini de. Müzik kulağı ya da vücudumuzu kullanabilmek. Bunlar tiyatroda bize çok yardımcı olan şeyler. Bu bölümde olduğum için çok mutluyum. Çünkü her zaman bu, bunu yapmak istedim hayatım boyunca. Sahneye aidiyet hissettiğim için ve burada bunun bir parçası olduğum için, çok şey öğrendiğim için ve geleceğime emin adımlarla yürüdüğüm için burada çok mutluyum. Güzel Sanatlar Lisesi sınavına girmek isteyen arkadaşlarıma tavsiyelerim, tiratlarına gayet iyi bir şekilde çalışmaları, kendilerinden emin olmaları, özgüvenli olmaları, bunu başaracaklarına inanmaları. Tabii ki güzel sanatlarda okumak daha yolun başı, daha önümüzde çok uzun bir yol var ve bu yol boyunca çalışmaya devam etmek, çok sıkı çalışmamız gerekiyor. Benden küçük ve sınava girecek olan arkadaşlarıma başarılar diliyorum. Bolca sevgilerimi gönderiyorum. Tiratlarını güzelce çalıştıktan sonra ve kendilerine emin olduktan sonra çok güzel yerlere geleceklerine de inanıyorum.